BAHÇELİ'DEN haberler var. Ee, daha birçok haber.
Şeyden yok mu? Ekrem İmamoğlu'ndan, Mansur Yavaş'tan, he?
Hepsinden var. Hepsinden var efendim.
Devletin, vatanın, milletin, doğmamış yetimin, tüyü bitmemiş yetimin paralarını, Ali Osmani'nin paralarını sanatçı bozuntularına milyonlarca T L'yi vermişler.
Evet.
Onlar yok mu?
Bakacağız efendim.
He?
Diyanet'ten haberler var. BAHÇELİ'DEN haber var.
Hmm, oku bakalım, oku.
Bakalım neler var.
<clears throat> Oku bakalım.
Efendim sizler de ekran başına hoş geldiniz. Hemen Sözcü gazetesiyle başlamak istiyorum. Ve manşet haberi BAHÇELİ'DEN. BAHÇELİ yeni tartışmanın fitilini ateşledi.
Hı hı.
Eğer terör bitirilirse, ekonomi düzeltilirse ERDOĞAN aday olsun. İsterseniz içeriye aktaralım ve <laughs> yorumunuzu alalım. Peki.
Oku bakalım, oku.
Efendim M H P lideri terörist başı meclise gelsin çağrısını tekrarladı. Ardından ne arzuladığını şöyle anlattı. Eğer terör hayatımızdan sökülüp atılırsa, enflasyona darbe indirilirse Erdoğan'ın bir daha seçilmesi doğal ve doğru bir tercihtir. Bu kapsamda anayasal düzenlemeyi yapmak görevimizdir. C H P içinde aday mı arayacağız? Bize göre ERDOĞAN tek seçenektir. Evet, Özgür Özel yan salonun mesajını böyle okudu. Bu habere geçmeden önce okuduklarımla ilgili yorumlarınızı almak istiyorum.
Şimdi e, M H P Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ diyor ki, biz diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, huzurlu bir e, ülke olması, terörün bitmesi ve ekonominin iyi bir hale gelmesi için tekrar diyor Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı diyor seçmemiz lazım diyor.
Evet.
Verdiği mesaj bu. E, terör biter mi? Yani e, ben şunu söyleyeyim. kırk altı yıllık bir gazeteci olarak e, görmüş, geçirmiş bir adamım ben yani.
Evet.
E, olayları iyi analiz ederim, süzgecden geçiririm.
Mutlaka.
Bir kere düşünmem, bin kere düşünür, bir kere konuşurum falan.
Evet.
Siz burada böyle langur lungur konuştuğuma, ondan sonra lafı geldi, geldiğinde burada bağırıp çağırdırma, argo cümleler kullanarak mesaj verdiğime falan bakmayın ama e, söz konusu ülkenin, vatanın, milletin menfaatleri söz konusu olduğunda çok ciddi düşünürüm.
Evet. Evet.
Şimdi Devlet BAHÇELİ çıkıyor, işte e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda böyle bir çağrıda bulunuyor. Ben bu çağrının e, kime, neye mesaj olduğunu biliyorum.
Biliyorsunuz.
Ama Şimdi dağ kadrosunda P K K'lı şerefle, şerefsizlerin, itlerin, köpeklerin hamiliğini, abiliğini yapan, sözde liderleri olan Abdullah Öcalan denen itin, piçin, soysuzun geride bıraktığı Murat Karayılan diye bir köpek var. İt var, soysuz var. Ne diyor? <laughs> Bahçeli'nin diyor çağrılar diyor beni bağlamaz. Abdullah Öcalan'ı diyor DEM Parti'nin diyor şeyinde genel kurulunda salı günleri toplanıyorlar ya.
Evet, evet.
Orada diyor konuşsa diyor e, terörü tamam bitiriyoruz, silahları bırakıyoruz. Artık biz Türkiye ile kardeşiz dese dahi diyor Abdullah Öcalan kim diyor ya. Buna diyor karar verecek diyor. İrade benim diyor Murat Karayılan.
Evet.
Ben silah bırakırsam bırakırım, bırakmazsam bırakmam diyor köpek. Yani Abdullah Öcalan'ın P K K üzerinde bir etkisi yok.
Evet.
Öyle değil mi? E şimdi bu mesaj kime? Dolayısıyla dağ kadrosundaki P K K'lı itler Abdullah Öcalan denen iti köpeği dinlemeyeceği için bu terör bitmez. Sebebi niye? E ucu uzun e, ya ipin ucu eğer okyanus ötesinde emperyalistlerin, siyonistlerin elindeyse ve P K K'yı ve Y P G'yi C I A ve Mossad eğitiyorsa ve onları silahlandırıyorsa, onlara lojistik destek, son teknolojik gelişmiş silahlar veriyorsa bunun arkasında bir neden var.
Evet.
Neden ne?
Evet.
Türkiye'ye saldırmak. Şimdi biz bunu mu düşüneceğiz? Bunu mu düşüneceğiz? Aha dün gördük. Hain köpekleri, itleri, soysuzları, onu vurun çocuklarını. E Batman'da he? Polis kardeşimize senin benim onun anasını, bacısını, namusunu, kızını, kendisinin namusunu koruyan şerefli Türk polisine hakaret ediyordu. Saldırıyordu. Görmediniz mi ya? He? Bak birileri bunları canlandırıyor. İtin biri de çıktı. Valiliğin önünde İn lan aşağı vali diyor. Gel lan buraya vali diye bağırıyor. Köpek soysuza bak. Ne oldu sonra? Bunu almışlar. Bu bağıranı emniyete. Tamam mı? Bir ressamın eline vermişler. Ressam onun üzerinde çok güzel çizgiler oluşturmuş. Renkler, güzel renk tonları kullanmış. Tamam mı? Bir tablo çıkartmış ortaya. Fotoğrafta var. Yamultmuşlar.
Evet.
Türk polisi bırakır mı ya? Sen bu vatana, millete, devlete hakaret edeceksin. Ee, o zaman ben de e, herkesin söylediği sözü söylerim. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi.
Evet.
İtler, soysuzlar, köpekler. Lan bu memleketi sahipsiz mi sandınız?
Kesinlikle değil.
Hayırdır lan?
Kesinlikle değil.
Bir de anlamadığım bir şey var. Bak şuraya Özgür Özel'e de geleceksin de.
Evet, geleceğim ona da.
Konu tabii Devlet Bahçeli'nin söylediği söylemler, onu Türk siyaseti bilir. Ben siyasetle alakalı hiçbir tecrübem, bilgim yok.
Evet.
Ben sadece ağızdan çıkana bakarım, onu yorumlarım. Benim işim değil. Devlet aklıyla ben kendi aklımı bir tutmam.
Evet.
Devletin aklı her zaman üsttedir. Tamam mı? Devletin aklını kimse
Çok doğru.
bilemez.
Çok doğru.
Yani devlet acaba böyle mi dedi ya, şöyle mi diyemez. Devlet aklı başka çalışır.
Çözemeyiz diyorsunuz. Bir bildiği vardır diyorsunuz.
Evet, çözemeyiz. E, dolayısıyla ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, çok güçlü bir devlet olduğunu bir daha hatırlatayım.
Evet.
İte, köpeğe, çakala meydanı boş bırakacak kadar biz onursuz değiliz. Bak ben altmış yaşındayım.
Evet.
Dinliyor musun?
Allah ömür versin Kerim Bey.
Bak altmış yaşındayım. Vallahi benim için şehadet şereftir, onurdur. Bu itlerle, köpeklerle mücadele ederim ölene kadar. Hiç boşuna havlamasınlar yani.
Allah ömür versin.
Tamam mı?
Evet, evet Kerim Bey.
Hırlamasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçtiğimiz günlerde de söyledim. Şu anda onlar henüz hissetmiş değiller. Yavaş yavaş hissediyorlar.
Evet.
Devlet kadife eldiveninin içindeki demir yumruğunu çıkartırsa bak hiç kimse duramaz.
Evet.
Namussuzluğun, şerefsizliğin, haysiyetsizliğin alakası yok. Geçtiğimiz günlerde de yine Kürt meselesi nedir diye Özgür Özel'e söylüyordu. Gazetenin ağzıma geleni saydım, gördün değil mi?
Evet.
Ben anlamam kardeşim. Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Evet.
Burada yaşamaktan onur şeref duyan herkes bizim kardeşimiz. Bizim toprağımıza, bayrağımıza göz diken de, hainler de, köpekler de bizim düşmanımız. Sonuna kadar savaşırım, onu söyleyeyim. Bu millet savaşır. Meydan boş değil yani. Gidip Batman'da yirmi tane, otuz tane, elli tane, yüz tane it, soysuz, köpek, onun bunun çocuğu bu memleketin evlatlarına, Türk polisine taş atacak, ben burada susacağım. Öyle mi? İtin biri çıkacak, boynuna sarmış P K K renklerini, vali gel lan buraya diyecek.
Evet.
Köpek. He?
Evet Kerim Bey.
Ben buradan böyle bağırdım da seyirci diyor ki ya Kerim abi diyor ağzı bozuk. Tabii benim ağzım bozuk. Ama kime karşı bozuk? Ben bu vatanı, milleti, bayrağı seven herkese sonsuz saygım var.
Belki de Türkiye'de en nezaketli, en zarif insanlardan biriyim ben. İnsanlara karşı sevgi ve hoşgörüde. Ama haine karşı da bırakın da kalaylayayım kardeşim ya. İçimde niye tutayım? Hastam olayım. Hem memleketime göz diksin, hem bayrağıma göz diksin, hem toprağıma göz diksin, hem Mehmetçiğime kurşun çıksın, hem polisime taş atsın. Ondan sonra kibar mı konuşayım namussuzlarla ilgili ya?
Evet.
Alçak oğlu alçak, şerefsiz, namussuz. Apo itine piçine ağzıma geleni söyleyeceğim. Benim işim bu, işim.
Evet.
Ben bir Türk evladıyım ya. Bir vatan evladı sessiz kalır mı? Ben kalmam.
Olmaz. Güzel bir şey söylediniz. Kadife eldivenin içinden demir yumruğunu çıkarır.
Evet, devlet kadife eldivenin içindeki demir yumruğunu çıkartırsa o zaman görürler.